Kondansatörlerin bağlanışı. Kondansatörler dirençler gibi seri ya da paralel bağlanabilir. Aynı kol üzerindeki kondansatörlerin ucuca bağlanmasıyla oluşan devredir. Örneğin bir pile X ve Y kondansatörleri şu şekilde bağlandığı zaman elektronlar buradan hızla şuraya gelecektir. Ve buradaki elektronlar eksi yükleri itecek, itebileceği en uzak nokta olan şuraya itecektir. Dolayısıyla burası artı yükle yüklenecek. Diğer taraf eksi, şurası ise artı yükle yüklenecek. Yani kondansatörler etkiyle elektriklenerek yüklenirler. Seri bağlı kondansatörlerin özelliklerine gelince, seri bağlı kondansatörlerin yükleri eşittir. Yani X kondansatörün yükü ile Y kondansatörün yükü, hatta devrenin eşdeğer yükü hepsi birbirine eşittir. Seri bağlı sığaçların uçları arasındaki potansiyeller toplamı eşdeğer potansiyele eşittir. X'in uçları arasındaki potansiyelle Y'nin uçları arasındaki potansiyelin toplamı devrenin eşdeğer potansiyeline eşittir. Yani V eş Vx artı Vy kadar olacaktır. Devrenin eşdeğer sığasına gelince küçük bir ispatla işe başlayalım. V eş Vx artı Vy idi. Q eşittir C çarpı V'den. V'yi çekecek olursak Q bölü C. Burada Qx gördüğüm, Vx gördüğüm yere Qx bölü Cx ve Y gördüğüm yere Qy bölü Cy, V eş gördüğüm yere de Q eş bölü V eş C eş desek. Buradaki şu yüklerin hepsi aynı. Hepsine Q desek ve sağ tarafı Q parantezine alıp şu Q'lerden kurtulsak, o zaman bir seri bağlı devrede eşdeğer sağ 1 bölü C eş 1 bölü Cx artı 1 bölü Cy kaç tane varsa, yani sığaçların sığaların terslerinin toplamının tersine eşittir diyebiliriz. Eğer iki sığaç seri bağlıysa eşdeğer sığayı kısaca şöyle hesaplayabiliriz. C eş C1 çarpı C2 bölü C1 artı C2'den bulabiliriz. Paralel bağlı dirençlerin eşdeğerine denk gelir. Yani sığaçlarla dirençlerin eşdeğerini hesaplama birbirinin tersidir. N tane özdeş sığaç seri bağlı ise, örneğin şu şekilde Sığası C olan n tane sığaç seri bağlı ise o zaman devrenin eşdeğer sığası kısaca C bölü N'den hesaplanabilir. Seri bağlı sığaçların uçları arasındaki potansiyeller sığalarıyla ters orantılıdır. Örneğin sığası C ve sığası 2C olan iki kondansatör düşünün. Bunların yükleri aynı olacak. Yükleri aynı olacağına göre Q eşit C çarpı V'lerinin aynı olması lazım. Dolayısıyla şunun uçları arasındaki potansiyel eğer 2V ise 2C'nin uçları arasındaki potansiyelin de V kadar olması lazım ki Q'ları yani C wattları aynı olmalı. Bunun yükü C çarpı 2V, diğerininki de ona da Q2 dersek 2C çarpı V olabilmesi için. Kondansatörlerin paralel bağlanmasına gelince şöyle iki tane X ve Y sığaçlarını bir üreticinin kutuplarına bağladığımızı düşünelim. Bu durumda şu olacaktır. Eksi kutba bağlı olan şu kısımlar eksi cins yükle, artı kutba bağlı olan bunlar ise şu armatürler ise artı yükle yüklenecektir. Gelelim bunların özelliklerine. Paralel bağlı sığaçların uçları arasındaki potansiyeller eşittir. Yani şuradaki potansiyel ile Vx dersem, buradakine Vy dersem Vx Vy'ye eşittir. O da aynı zamanda üreticinin gerilimine yani devrenin eşdeğer gerilimine eşittir diyebiliriz. Devrenin eşdeğer yükü sığaçların yükleri toplamına eşittir. Yani Q eş Qx artı Qy kadardır. Sığaçların paralel bağlanmasının nedeni eğer fazla yüke ihtiyaç duyarsak sığaçlar paralel bağlanır. Örneğin bir kameranın flaşında çok kısa bir sürede çok büyük bir yük geçişi sağlanması istenir. Bunun için kameradaki ya da elektroşok cihazındaki sığaçların hepsi birbirine paralel bağlanmıştır. Devre tamamlandığında çok kısa zamanda çok büyük bir yük geçişi ve akım sağlanması için bunun yapılması gerekir. Devrenin eşdeğer sığası ise sığaların toplamına eşittir. Yani diğer taraf dirençteki seri bağlı dirençlerin eşdeğeri gibi. C eşittir C1 artı C2 kaç tane varsa. Paralel bağlı sığaçların yükü uçlar arasındaki potansiyelle doğru orantılıdır. Yani şöyle iki tane sığacı paralel bağladığımızı düşünelim.
İkisine de V kadar gerilim uygulayalım. Şuna C, buna 2C dersek Q eşit C çarpı V olacağından eğer burada Q kadar yük birikirse bunda 2Q kadar yük birikecektir. Paralel bağlı sayaçların yük uçları arasındaki potansiyelle değil sığalarıyla doğru orantılıdır. Biraz örnek çözelim. Şekildeki devre parçasında X ve Y kondansatör noktalar arasındaki eşdeğer sığ kaç mikrofarattır? Şu ikisi seri bağlanmış. Bunun ikisinin eşdeğeri 5 çarpı 20 bölü 5 artı 20 dersek 100 bölü 25'ten 4 mikrofarattır. Oluşan yeni devremiz şu oldu artık. Şurada 6 mikrofarad var. Üstte 2x'in eşdeğeri 4 mikrofarad. Paralel bağlı bunlar. Devrenin eşdeğer sığası sığalar toplamına eşittir. 4 artı 6'dan 10 mikrofarad olacaktır. Bir sonraki soruya geçelim. Şekildeki devre parçasında K ve L noktaları arasındaki eşdeğer sığ. Şu ikisi seri bağlı. X'in eşdeğeri 3 çarpı 6 bölü 3 artı 6'dan 2 yapar. Yeniden çizecek olursak şurası 2C yapmıştı. 2C, C, 4C. Şu ikisi paralel bağlı. Bunun ikisinin eşdeğeri 4C'dir. Son durum şu oldu artık. C, 4C, 4C. Devrenin eşdeğer sığası 1 bölü C eş, 1 bölü C artı 1 bölü 4C artı 1 bölü 4C. Payda eşitlersek bunu 4 ile genişletelim. 6 bölü 4C olur. Ters çevirirsek C eş 4C bölü 6'dan 2 bölü 3C olur.
Şekildeki devre parçasında M ve N noktaları arasındaki eşdeğer saha kaç C'dir denilmekte. Eğer devre karışmaya başlamış ve göremiyorsak o zaman noktalama yöntemini kullanabiliriz. Önce verilen noktalardan başlarız. Şurası M ise burası da M'dir. M'dir. N. N. Şunun ikisine harf vermeye gerek yok. Bunun ikisinin direkt seri olduğunu görüyoruz. Bunun ikisinin eşdeğeri 2C'dir. Şimdi tekrar çizecek olursak devreyi başka bir isim vermedik. M ve N var. M ve N arasında 2C, C, 2C, C var. Sonra bir C daha var. Sonra 2C. Bunların hepsi birbirine paralel bağlı olduğundan eşdeğer saha sığalar toplamına eşittir. 2, 4, 6 C. Bir sonraki soruya geçiyorum. Şekildeki devre parçasında X ve Y noktaları arasındaki eşdeğer saha kaç C'dir denilmekte. Biraz büyütelim şunu. Şurası X, Y, Y, Y. Şu kısa devre oldu. Y, Y. Şu ikisi de Y, Y arasında. Bunun ikisi de kısa devre oldu. Bunun dışında şuraya A diyelim. Buraya da B diyelim ve devreyi yeniden inşa edelim. X'i ve Y'yi en dışa aldım. X'in yanında A var. Hemen onun yanına A'yı, sonra B'yi de yerleştiriyorum. Ve şimdi devreyi tekrar kurmaya başlayalım. X arasında 4C var. AB arasında 3C var. BY arasında 6C var. AY arasında A'dan Y'ye kadar 10C var. XY arasında şuraya kadarki kısımda 2C var. Hepsini yazdık. Şimdi şunun ikisinin eşdeğeri 2C. 2C ile 10 paralel 12C. Bu kısmı bir daha çizelim. Şurada 4C. 4C'nin yanında 12C ve alt tarafta bir de 2C'miz var.
4 ile 12'nin eşdeğeri 4 çarpı 12 bölü 16'dan 4, 3 C yapar. 3C ile de 2C paralel. O zaman C eşittir 3C artı 2C'den 5C olur. Bir sonraki soruya geçiyorum. Şekildeki devre parçasında 2C sığalı X sığacının gerilimi V'dir. Şurası V. K'ler arasındaki gerilim nedir denilmekte. Pardon, X yanlış yere yazmışız. X'in potansiyeli V'ymiş. Şimdi devreyi biraz sadeleştirelim. Şu X'in eşdeğeri 6C'dir. 2C var. Şurası 6C oldu. 2C var. 3C oldu. Şuranın potansiyeli V'ymiş. Hepsinin yükleri aynı olacağına göre bunun potansiyelinin 2V olması lazım. C watt çarpımlarının eşit olması için. Bunun ise 3V olması lazım. O zaman devrenin eşdeğer gerilimi hepsinin toplamına eşittir. 4, 6V kadardır. Bir sonraki soru. Şekildeki sığaçlı devrede X, Y, Z sığaçlarının depo ettikleri enerjiler. Şimdi devreyi birazcık sadeleştirmeye çalışalım. Önce gerilimlerini bulalım. Şimdi şurada bir 3C'miz var. X ile Y birbirine paralel. Onun X'in eşdeğeri 2, 4 daha 6C. Sonra bir de Z var. Şurada Z var. Şuranın gerilimine V desek. Yani şuraya. O zaman şurası 6V, burası 2V olur. Bir kondansatörün de depolanan enerji 1 bölü 2 C V kareden hesaplanır demiştik. Buna göre hesaplayacak olursak X'in enerjisi 1 bölü 2 sığası 2C potansiyeli V kare. Y'nin 1 bölü 2 sığası 4C V kare. Z'nin 1 bölü 2 C çarpı 6V'nin karesi 36 V kare. Buradan büyüklük sıralaması çıktı. En büyük Z, sonra Y, sonra X. Z, Y, X. Ceyhan.
Şekildeki devrede 3C sığalı sığacın yükü 4Q. Şurası 4Q olduğuna göre devrenin toplam yükü nedir diye soruyor. Şimdi eğer burası 4Q ise şu da 4Q olmalı. Hatta buranın komplesi seri olduğu için 4Q'dur. Şimdi devreyi şu kısmı birazcık sadeleştirelim. Şu ikisinin eşdeğeri 2C. Alt tarafta bir 8C buna paralel bağlı. Sonra bir tane de şurada 4C var. Şu ikisinin potansiyeli aynı. Bunun yükünün şurası 4Q idi. Her ikisinin potansiyeli aynı olmalı. Potansiyellerinin aynı olabilmesi için örneğin şuraya V desek. 4Q 2C çarpı V. Diğer için Q üssü 8C çarpı V. Buradan eşitleyecek olursak veya oranlayacak olursak şunun ikisini sadeleştirelim. 4 kalır. Qx buradan 16Q çıkar. Şunun 16Q kadar yükü var. O zaman şu kısmın toplam potansiyeli 20Q'dur. Bunun ikisinin eşdeğeri şu olsun. Bunun yükü 20Q. Diğeri zaten buna seri bağlıydı. Bunun da yükü bunun yüküne eşit olması lazım. 20Q. Devrenin eşdeğer yükü 20Q. İlerliyorum. K ve L noktaları arasına şekildeki bağlanan sığaçlar 6C, 4C ve C sığalı. Sığaçlarda depolanan yük miktarları Q1, Q2, Q3 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir denilmekte. Şimdi bunun yükü neyse bunun yükü de o kadardır. Şurayı sadeleştirecek olursak şu ikisinin eşdeğeri 2C'dir. Burada biriken yüke Q dersek şuranın potansiyeli V ise 2C'de Q kadar birikiyorsa 2C'de de Q kadar birikir. O zaman şuranın komplesinde 2C ile 2C 4C yapar. Biriken yük miktarı Q kadarmış. Ve bunların potansiyeli de V olsun demiştim. Şimdi hemen yanına 4C'yi de yazdım. Buradaki yüke Q2 demiştik. Bir de alt tarafta C var Q3. Şu iki 4C seri bağlı olduğundan bunun yükü de Q kadar olmalı. O zaman şuranın yükü komple Q kadar. Bunun potansiyeli V kadar. O zaman şunun potansiyeli 2V kadar. Şimdi şuradan bir tanesinden yazacak olursak Q eşittir 4C çarpı V. Şurada buradakine bakacak olursak Q3 C çarpı 2V yani 2C watt. Bunun yarısı olduğuna göre bunun yükü Q bölü 2'dir diyebiliriz. Şimdi ne oldu? Q1'e Q demiştik. Q2'de Q idi. Q3'te Q bölü 2. O zaman Q3 en büyük, en küçük. Q1 ile Q2 eşittir diyebiliriz. Nerede o? Q3 büyük. Durduralım şunu. K ve L noktaları arasında şekildeki gibi bağlanan sığaçlardan 6C, 4C, C sığalı sığaçlarla depolanan yük miktarları Q1, Q2, Q3 arasındaki büyüklük ilişkisi nedir denilmekte. Şimdi şunun yüküne Q desek, bunun yükü de Q kadar olacaktır. Şu ikisinin eş değeri 2C'dir. Burası 2C. Şurayı tekrar çizmek istiyorum. Alt tarafta bir de 2C, bir 2C daha var. Sonra yanında 4C var. En altta C sağlı yükü Q3. Bunun yükü Q2 idi. Şimdi şuranın yükü 2C. 2C'ymiş. Yükü Q olur. O zaman bunun yükü de Q olur. O zaman şuranın toplam yükü 2Q kadar. Bunun toplamı şunun yüküne eşittir. Yani o zaman şöyle yazacak olursam tekrar orayı sadeleştirelim. 4C 4C Şu eğer 2Q ise bu buna seri bağlı olduğu için Q2 de 2Q olmalı. Şurası C, Q3'e gelince. Şuranın potansiyeli V kadarsa buranınki de V kadar, o zaman bunun potansiyeli 2V olur. Hemen Q3'ü hesaplayabilmek için Q3 C çarpı 2V'dir. Bir tanesini baz alarak şey yapalım. Bunun için 2Q 4C çarpı V, taraf tarafa oranlayacak olursak Q3 Q çıkar. Şimdi Q1 ne bulmuştuk? Q'ydu. Q2 şu 4Q 2Q, Q3 de Q. O zaman Q2 büyük 1 ile 3 eşittir. Pekala, ilerliyorum.